Aa, merhaba. Çok trafik varmış. Nereden geçeceğim? Oo, burada yol yok. Burada da arabalar var.
Duda. Duda. Duda orada.
Of, başka bir yol bulmalıyım. Şuradan geçebilirim ama araba şeklinde geçemem. Tamam. Devreye sokmak zamanı geldi. Evet, işte böyle. Şimdi gidebiliriz herhalde.
Bu kim ya? Bu kim ya?
Evet, işte böyle.
İşte böyle.
İşte böyle. Çok güzel. Bakalım. Evet, arabalar burada çok karışmış durumda.
Aa, bu kim ya?
Ah, bir araba çıktı. Merhaba, sen de mi konuşabiliyorsun benim gibi?
Yok.
Tamam.
Ben de konuşabiliyorum.
Hemen geçeyim buradan. Trafik çok karıştı burada.
Hı?
Oo, evet.
Ben gideyim. Abi adam abi bilmiyor mu?
Böyle geri dönsem iyi olacak.
Adam abi bilmiyor mu?
Aa, burada küçük bir araba var. Çok da güzelmiş. Bunu alsam iyi olacak.
Oğlum. Abi biraz.
Oo, elimde yetişmiyor. Bana yardım eder misiniz arkadaşlar? Oo, çok güzel bir arabaymış. Seni de taşıyayım istersen, yardımcı olalım. Hadi bakalım.
I'm gonna kapat.
Oo, ah tamam, aldım seni.
Yeni araba geliyor.
Yeni bir araba daha var sanırım. Bir dakika. Oo, sen çok büyüksün ama ben seni alamam oradan. Nasıl yapalım? Bir dakika, diğer o zaman benim peşime takıl.
Ben kendim giderim.
Ben sana trafiksiz yer göstereceğim.
Ben dönüştüm robota.
Tamam.
Kaza yaptı.
Ah.
Hemen hadi.
Oo, hemen seni en öne bıraktım. Sen önünden gidebilirsin. Oh, çok yoruldum. Biraz dinlenmenin vakti geldi.
Ben de şurada dinleneyim.
Biraz burada kalsam iyi olacak.
Bu da şurada dinlensin.
Evet. Çok yorucu bir trafik kurtarışıydı.
Ha, kaza yaptık.
Trafik.
Oo,
Aa.
Aa, Kikin,
inelim.
Aa.
abi geldi.
Bir dakika arkadaşlar, yanlış yapıyorsunuz.
Allah!
İnanamıyorum, ortalık yine karıştı. Hiç dinlenemeden tekrar robot olmam gerekecek.
Ben de robot olacağım.
Evet, hemen ayarlarıma bakılsın.
Ayıya bakın.
Evet, işte bu. Beni de